Perakende.org'dan herkese merhaba. Soysal tarafından 22.si düzenlenen Perakende Günleri Fuarı'ndayız ve yanımızda GoArt Metaverse firmasının İş Geliştirme Pazarlama Direktörü Can Kavanoz var. Can Bey merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Evet. Merhabalar Duygu Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ediyorum. Perakende Günleri'nin ikinci günündeyiz. Büyük bir heyecanla, yoğunluğuyla devam ediyor.
Aynen öyle. Kesinlikle. Gayet keyifli her şey. Bütün organizasyona emeği geçen herkesin ellerine sağlık.
Sizler için nasıl geçiyor?
Daha çok keyifli. Dün de biz etkinliğin sponsorlarından birisiyiz biliyorsunuz. Pelin Çift'in moderatörlüğünde işte Web3 perakendeyi nasıl değiştirecek diye işte Salon 3'te tıklım tıklım herkesin ilgisiyle çok yoğun bir katılımla kendimizi anlattık. Gayet güzel gidiyor şu ana kadar. Teşekkürler.
O zaman şöyle başlayalım. Biraz da bize anlatabilir misiniz? GoArt Metaverse firması nasıl bir hizmet veriyor perakende sektörüne?
Tabii seve seve. GoArt Metaverse son 5 yıldır artırılmış gerçeklik teknolojisiyle çalışan, Türkiye'de kurulmuş ama global vizyonla hareket eden bir firma. 87 kişilik bir ekibimiz var şu anda ve artırılmış gerçekliği kullanarak biz gelecekte Web3 sektörünün ve aslında değişecek dünyayı bugüne getirmeye çalışıyoruz. Perakende firmaları içinde aslına bakarsanız B2B2C bir marketing platform sunuyoruz uçtan uca. Ve şu anda da halihazırda Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen kurumlarıyla işbirliklerimiz ve çalışmalarımız devam ediyor.
Çok güzel. Web3'ten bahsettiniz. Markalar için Web3 ne ifade ediyor?
Markalar için Web3, belki biraz Web3'ün tanımından gitmek lazım. Web3 şu anda dünyada tam olarak hangi alanı disrupt edeceği belli olmayan ama çok yoğun yatırımların devam ettiği bir alan. 2030 yılında bundan çok da uzak olmayan bir vadede hepimiz göreceğiz ki işte eğitim, perakende, sağlık gibi alanlar artık çok daha dijitalleşecek. İki boyuttan üç boyuta doğru geçecek. Dolayısıyla şimdiden markaların bunu pek çok raporda da işte McKinsey raporunda, KPMG raporlarında da okuyabiliriz. Ve dünyada devam eden yatırımlardan da bunu anlayabiliriz. 2030 yılında dünyadaki bütün toplam ticaretin yaklaşık %25'inin Metaverse'de olması bekleniyor. Bu çok büyük bir rakam, takdir edersiniz ki. Dolayısıyla perakende markaları da şimdiden o gün hazırlanmak istiyorlarsa, şimdiden geleceğin kullanıcılarını yakalamak istiyorlarsa burada yer almalılar. Örnek verecek olursam, şu anda GoArt Metaverse'ün içerisinde Trendyol, Damat Twin, Kiwi'li, Türkiye'nin önde gelen hem özel hem kamu bankaları, İş Bankası, Halkbank gibi çok kıymetli firmalar var ve onların aslında vizyonları şimdiden o geleceği yakalayıp gelecekte onların müşterileri olacak kişileri bugünden yakalamaya çalışıyorlar ve bu çok doğru bir strateji aslına bakarsanız.
Çok güzel.
Peki biraz bununla birlikte Perakende Günleri'nin de ana teması dijital dünya, yeni perakende, yeni müşteri ve yeni dönem.
Hı hı.
Bize biraz GoArt Metaverse'ün yaptığı, bu konu özelinde yaptığı çalışmalar ve yatırımlarından bahsedebilir misiniz?
Tabii seve seve. Şimdi perakende de aslında dünya dijitalleşirken perakende de dijitalleşiyor. Bütün aslında tüketicilerin, kullanıcıların beklentileri farklılaşıyor. Artık daha farklı sadakat programlarıyla yaklaşmak gerekecek bütün tüketicilere. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. Birazcık perakende özelinde konuştuğumuz için belki Trendyol Damat Twin'i 2 yıldır neler yaptığımızdan ve hani oradaki potansiyelden bahsedebilirim sizlere. Örneğin Trendyol'un bağımsız sanatçıları desteklemek için hayata geçirdiği Trendyol Sanat diye bir projesi var. Biz o sanat galerisini aslında Trendyol Sanat'ı tamamen Metaverse'de inşa ettik. Siz bugün telefonunuzdan girdiğinizde Trendyol Sanat'ta yer alan bütün bağımsız sanatçıların eserlerini keşfedebilir, gezebilirsiniz. Beğendiğinizde satın ala tıklayarak Trendyol platformuna girip satın alabilirsiniz. Bu bugüne kadar daha önce aslında hayata geçirilmemiş bir deneyim baktığınızda. Kiğılı'dan devam edelim. Kiğılı yeni çıkaracağı bir koleksiyonun aslında defilesini hem fizikselde hem de Metaverse'de yaptı. Yani videosunu sizlerle paylaşırım.
İlk Metaverse defilesine katılmıştım.
İzleyin, çok keyifli. O izlediğiniz Metaverse defilesinde işte mankenler podyumda yürürken Metaverse'de de bütün izleyiciler takip edebiliyor. Orada olmaktan bağımsız. Yine Damat TV'de işte Damat TV için tasarlanan özel bir platform ve portalda kullanıcılar girip orada farklı böyle güzel oyunları ve görevleri takip edip işte damat yeni çıkan koleksiyonlarını görebiliyorlar. Satın alabilecekler ileride, kendi avatarlarını giydirebilecekler. Dolayısıyla o dijitalleşen dünyada bizim de artık dijital ikizlerimiz oluşuyor olacak. Ve o dijital ikizler perakende sektöründe bütün firmalar için aslında çok güzel kapılar açacak. Onu söyleyebilirim.
Yurt dışı global tarafındaki hedef ve stratejileriniz hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz Can Bey?
Tabii seve seve. GoArt'ın kullanıcılarına bir şöyle baktığımızda hızlıca dünyanın 52 farklı ülkesinden on binlerce kullanıcısı olan bir uygulamadan bahsediyoruz. Ve biz şunu çok farkındayız. Türkiye'den doğmuş bir firma olarak mutlaka globale gitmemiz gerekiyor ve bunun şimdiden yatırımlarını, adımlarını atmaya başladık. İngiltere, Singapur ve MENA bölgesi, Uzak Doğu, yani şöyle söyleyelim, Uzak Doğu için Singapur, Avrupa ve Batı için İngiltere, MENA için de Dubai'yi aslında stratejik lokasyon olarak belirledik. Ve buralarda hem ofislerimizi açarak hem de önde gelen etkinliklere katılarak hem yatırımcı görüşmeleri yapma anlamında hem stratejik partnerlikler anlamında çok yoğun görüşmelere devam ediyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Son olarak Perakende günlerinin Sponsorlarından birisiniz.
Doğru. Doğru.
GoArt Metaverse olarak Perakende Günleri'nin firmanıza ve sektöre katkısı hakkında bilgi alabilir miyiz?
Seve seve. Ya burada olmak çok güzel. İlk başlangıçta söylediğiniz gibi ikinci günündeyiz.
Hı hı.
Türkiye'nin ve dünyanın önüne gelen markaları burada. Sadece B2C'ye hizmet veren perakende markaları değil, aynı zamanda perakende markaların hayatını kolaylaştıran çözüm sağlayıcılar da burada. İşte finans sektöründe, lojistik sektöründe bizim gibi daha yenilikçi firmalar var. Ondan sonra şey çok kıymetli bence. Yani İstanbul'un böyle güzel bir lokasyonunda bu kadar güzel markayı ve tahmin ediyorum binlerce ziyaretçi oldu iki gün içerisinde. Onları bir araya getirmek çok kıymetli ve güzel. Tabii pandemiden sonra böyle etkinlikleri de özlemişiz.
Evet.
Böyle güzel bir havada bizleri bir araya getiren Perakende Günleri'ne tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Umuyorum Perakende'nin yarattığı pazarı da birlikte buradaki bütün oyuncularla birlikte büyüteceğiz ve daha da ileri götüreceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizlerin burada olmasından dolayı çok memnunuz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli vaktinizi de bizlere ayırdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Can Bey?
Çok teşekkürler. Şeyi unutmayalım. 2030 dedim ya konuşmalarda. Ya 7 yıl var gibi görünse de zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden tüm markaları biraz daha geleceğe hazırlanmak adına tıpkı Trendyol, Damat, Kirli, Twin, İş Bankası, Halk Bankası'nın olduğu gibi bizlerle konuşmaya bekliyoruz dört gözle.
İnşallah diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.